Kazee firmasından öncelikle herkese iyi haftalar deriz. Bugün de sizlerin heyecanla beklediğiniz ilkbahar yaz koleksiyonumuzla karşınızda olacağız. Hem küçük beden hem yine tül detaylı, taş detaylı, V yaka, kayık yaka tercih edebileceğiniz model seçeneklerimiz olacak. İlk modelimizi ben kendi üzerime giydim. Yine benim de çok beğendiğim ve çok tercih edilen şöyle damla damla, yaprak yaprak, siyah ve gri renkte taş detaylarımızın bulunduğu takma kol, kayık yaka, small medium large, x large modelimiz. Renk seçeneklerimiz mevcut. Diğer renklerinde de lacivert ve gri, yani ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu kullanılmış taş detaylarımız. Yazlık grubumuzda da kumaşlarımız viskon elit olarak ve yine renk seçeneklerimiz mevcut. Sonbahar kış koleksiyonumuzun yanı sıra ilkbahar yaz koleksiyonumuzda da ilgilenen müşterilerimiz ürünlerimizi inceledikten sonra 0546 517 04 11 numarasına ürünlerimizi atarak yaz koleksiyonumuz ilgili de daha detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda tüm kategori kategori olarak modellerimizi www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizde ve Kazee Official Telegram sayfamızda da detaylıca inceleyebilirsiniz. Mağazamıza gelebilecek fırsatı olan müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No 4 olarak. WhatsApp üzerinden yazarsanız yine konumda göndeririz. Şimdi hemen bir tane de V yaka, yine çok beğenilen omuz taş detaylı olan bir modelimizi göstermek istiyorum. Yazlık grubumuzda da kışlık grubumuzda olduğu gibi oldukça kaliteli kumaşlar ve taş işlemeleri kullanıyoruz. Yine de tüm modellerimizi ürünlerimizin iç bölgesindeki yıkama talimatına göre yapmanızı öneririz. 30 derecede tersten veya elden olarak aynı zamanda kumaş bilgisini yine bu iç bölgesindeki talimattan alabilirsiniz. Medium large, X large, 2X large beden aralığında bu ürünümüzde kadın giyim üzerine aradığınız tüm çeşitliliği firmamızda bulabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere göstermiş olduğumuz tüm ürünlerin üretimi de bize ait. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız, İstanbul Fatih Laleli'de de iki tane mağazamız mevcut. Türkiye içerisinde pek çok gözde kadın giyim mağazalarına ürünlerimizi gönderiyoruz. Malatya, Denizli, Osmaniye, Konya, Kayseri aklınıza gelebilecek tüm şehirlerle, yurt dışında da kardeş ülkemiz Azerbaycan başta olmak üzere İran, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Moğolistan, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri pek çok ülkeyle de çalışmaktayız. Türkiye içerisindeki müşterilerimizden ödemeyi havale olarak alıyoruz. Yurt dışındaki müşterilerimiz ya kargolar aracılığıyla ya Western Union, MoneyGram, RIA, UPT, Zolta Corona gibi ödeme seçenekleriyle de ödemeyi gönderebiliyorlar. Paketlerimiz Yazlıklarımız için de bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olarak renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paketlerimiz nasılsa o şekilde almanız gerekiyor. Bir de ön bölgesi zincir detaylarının olduğu, gold ve siyah taş işleme detaylarımızın mevcut olduğu medium large, X large, 2X large beden aralığındaki bir diğer modelimiz. Bu grubumuzda da ürünlerimize renk seçenekleri varsa eğer sizlere videolarımızda gösteriyoruz. Küçük beden modellerimizden bir tanesi small, medium, large, X large olarak bal peteğini andıran taş detaylarımız bulunuyor. Takma kol ve kayık yaka olarak hem küçük beden hem büyük beden yine kışlıklarımızda olduğu gibi taşlı, nakışlı, tül detaylı. Aynı zamanda penyelerimizde de basic grubumuz var düz sade olarak. Onları da ilerleyen günlerde sizler için tanıtımlarını sağlıyor olacağız. Gördüğünüz gibi ürünlerimizin oldukça fazla renk seçenekleri bulunuyor. Hala sonbahar kış koleksiyonumuzda devam ediyor. Son rengimizi de Sedef arkadaşımızın üzerinde göstermek istiyorum. Kırmızı renginde arkadaşımızın üzerinde görebilirsiniz ve yine ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarıyla kullanılmış bu modelimiz içinde. Aynı zamanda İran'da Farsça konuşan ve Farsça hizmet almak isteyen müşterilerimiz de yine kazee bölümünde Farsça sayfamızda mevcut. Sedef ile iletişime geçebilirsiniz. Kendisi İran müşterimizle ilgileniyor. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Renk seçeneklerimiz de bu şekilde. Bugün de ilkbahar yaz koleksiyonumuza bir açılış yapalım istedik. İlerleyen günlerde yine farklı grubumuzu tanıtmaya devam ediyor olacağız. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz. Görüşmek üzere.